Gerilerden bir vuruş, top dışarı gitti Sertaç. Uzak mesafeden kaleyi yokladı Sertaç. Uzun gönderdi. Şimdi ceza sahası Çağlayan vuruş şansı Gökhan, orada araya giren isim. Onur. Taç. Kemal. Çağlayan. Çağlayan vuruyor yerden. Arapası Çağlayan. Çağlayan, Çağlayan vurdu. Kaleci kurtardı. İkinci hamle. Top boşta, savunma çıkardı. Oyun yeniden hareketlendi. Kemal. Sağ kanattan iyi getirdi topu. Kemal kendi vurdu. Top üstten dışarı gitti. Out. Gökhan. Çağlayan. Top Yenişehir'de kaldı. Çağlayan. Çağlayan. Çağlayan vurdu. Kaleci kurtardı. Onur. Alihan. Alihan geçti rakibini. Sonuna bıraktı. Zafer. Zafer. Baktı içeri. Ceza sahası, kaleci kurtardı. İkinci hamle, top dışarı gidiyor Alihan. Kontrol etti Bülent. Şimdi araya girdi Alihan. Alihan geçti rakibini. Alihan kaleyi karşısına aldı. Alihan ve gol! Gökhan Kaya kontrolü iyi. Alihan önüne istiyor. O bıraktı Sertaç. Sertaç kaldırdı. Müdahale geldi. Şimdi bir vuruş. Top direkten döndü Gökhan Kaya. Müdahale geldi. Şimdi bir vuruş. Top direkten döndü Gökhan Kaya. Harika bir şut çıkardı Gökhan. Direkten oyun alanına döndü. Şimdi Çağlayan topu kaybetti Çankaya. Uzun bir taç atışı Aziz çıktı ve aldı. Şimdi Zafer. Zafer. Zafer kendi vurdu, top asfaltta dışarı gitti. Feyyaz. Feyyaz'ın pası geriye döndü Feyyaz. Ali Öksüz. Şimdi çaprazdan şut geldi, kaleci Aziz. Korner. Çağlayan Çetin yaptı ortasını, kafa, top yandan dışarı gidiyor. Zafer iyi bir top aldı Zafer. Emre karşısında Zafer. Onur'a döndü. Onur aradan bıraktı. Ceza sahasına yakın, şimdi ortaya Alihan'a doğru. Kaleci çıktı Burhan. Alihan.
İmdat. Sertaç. Sertaç çok iyi bir çalım Sertaç'tan. Sertaç sonuna çekti şimdi. Sertaç. Şimdi Ali Öksüz. Ali uzaklardan düşündü kaleyi. Savunma karşıladı Sertaç. Sertaç önde hareket alır. Sertaç! Ve top çizgide. Hakem. Sertaç. Sertaç vurdu, barajdan döndü. Atak devam edecek. Onur. Sertaç ve gol! Ve Çağlayan topun başında. Çift vuruş geldi. Çağlayan vurdu, savunmadan döndü. Murat. Gökhan Kaya preste. Murat güzel sıyrıldı. Hakem avantajı oynatıyor. Şimdi Murat. Murat kendi vurdu. Savunmaya çarptı. Direkten döndü. Çağlayan vurdu. Dışarı gitti. Organizasyon gelmedi. Şimdi Çankaya'nın hızlı atağını izliyoruz. Pas Zafer'e doğru. Sertaç top istiyor. Ortaya çevrilen top. Son anda müdahale. Gerilerden Onur ve gol! Onur. Onur Zafer'e bıraktı ancak araya girdi. Murat şimdi Çağlayan. Çağlayan baktı kaleye. Çağlayan sıyrıldı. Çağlayan vurdu. Kaleci Aziz. Muharrem. Düzeltiyorum Çağlayan. Şimdi yanına Bülent de geldi. Üçlü bir baraj var. Murat da geldi. Onur. Onur yerden ters vuruş ve Bülent savunmada müdahaleyi yaptı. Çağlayan. Çağlayan Muharrem önünde. Çağlayan ceza alanına girecek. Çağlayan. Çağlayan geçti günü. Çağlayan. Çağlayan herkesi yatırdı ve top Aziz'de kaldı. Feyyaz da Aziz değiştirdi Çankaya'nın. İmdat. İmdat Çağlayan baskıdaydı. Şimdi Sertaç sağına bıraktı. Zafer ortaya çevirdi, dışarı gitti. Muharrem Çağlayan içeride. Muharrem geçti rakibini. Geriye döndü Ali Öksüz. Ali ortası Murat kafasında kaleci Aziz. Top boşta. Gol pozisyonu, şut kaleci Aziz'den harika bir Şimdi Sertaç. Sertaç kaleyi düşündü. Kaleci kurtardı. Yanalarda. Yenişehir takımı aradığı o golü bir türlü bulamıyor değerli futbol severler. Bu arada Sertaç'ın önü, Sertaç! Harika bir gol! Sertaç'tan hat-trick! Tekrar Alihan. İmdat. Yine son bölümde oyuna dahil oldu İmdat. Şimdi Çağlayan. Karşı karşıya pozisyon. Şut geldi. Top yine yanağlarda. En azından bir gol bulmak istiyor Yenişehir Spor Kulübü. Maçın bu bölümünde orta geldi ve gol! Döndü. Çağlayan. O da bıraktı Muharrem. Sağ kanada dönmek istiyor. Muharrem'in pası iyi değil. Gökhan. Aradan bıraktı Sertaç'a doğru. Sertaç karşı karşıya, Sertaç! Harika gol!